Ben otları biçtim biraz. Sen ahşaplarla ilgili çalıştın. Ustalar geldi, bir kahve içtik. Ondan sonra ustalar bu arada bizim köyden yine bir evle görüştüler. Bakalım <laughs> hem de takipçimiz olan bir aile bir yer almış. Ama şimdi Çiçek Festivali'ne gidiyoruz. Haydi.
Haydi görüşürüz bakalım.
Fes- bekle bizi Bayındır Çiçek Festivali.
Festivalde.
Ama çiçek almamaya gayret edelim.
Evet.
Çünkü var olanları korumak bile şu anda çok zor. Çünkü çok soğuk. Yani kış gibi ya, bu hava nedir böyle? İnanılmaz.
Bakalım aşağısı da öyle mi?
Ay sanmıyorum vallahi, aşağı öyle değildir.
yirmi derece şu an.
yirmi derece ama çok soğuk esiyor rüzgar. Araba güneşte kaldığı için bence yirmi. Bak hemen düşmeye başladı derece. Ve geldik festival alanına ama o kadar kalabalık ki arabayı park edecek yer bulamadık. Yani köyden mecbur arabayla iniyoruz. Ve öğretmen evi tarafında girdik. Bir yer bulduk. Bulduğumuz yerden çıkınca da hemen develeri gördük. Aa, buralarda deve güreşi de çok ünlüdür. Şimdi şuradan bir giriş yapalım bakalım. Kırmızı şalvar diyordum ya. Ne kadar şalvarlar?
Bunlar pijama, onlar otuz beş abi. Bak burada renkleri var. Efendim?
O gördüğüm pijamaymış. Bu şalvar.
on beş.
Pijama daha mı iyi sen?
Yok, şalvar daha iyi. Şey, bu da mı şalvar? Şu da şalvar mı?
Tamam tamam boş ver. Aç aç. Tamam tak tak tak.
Şunu açacağım mı Bahadır?
Tamam, pilav yok mu? Pilav pilav. Tamam bir şey. Tamam getir bir şey.
Ay bu çok güzel. Karar veremedim valla. Bakayım. Yok. Aa, onu açma. Bunlardan valla kırmızısı. Şunun kırmızısı çok hoşuma gitti.
Sen onun şalvarını mı istiyorsun?
Onun şalvarı var mı? Heh.
Evet. Tamam. Tamam. Kaç para bu şimdi?
otuz beş olur.
Vallahi indirim de yaptı. Şalvarımı aldım. Kırmızı şalvar, kırmızı şalvar diyordum. Artık bir kırmızı şalvarım var. Dakika bir gol bir. Hemen alışveriş yaptık. Hani alışveriş yapmayacak? Aa bak, pişmaniye yapıyorlar. Oo. Aslında şu güzelmiş bak. Masa üstüne koymaya. Evet. Masa üstüne koyup, ama küçük mü bu? Yok. Gayet de uygun. Şu.
Bunlar ne kadar?
Bunun fiyatı doksan liradır. elli beş santimlik ayaksız olarak bulabileceğin en büyük çaptaki.
Ha, doksan beş lira.
Tamamen daha ağaçtır. Bunun bir ufağı var
doksan lira.
doksan.
istersen. Bak hemen şu.
Ha.
Fiyat olarak daha uygundur.
Ne kadar?
O ne kadar?
Bunun fiyatı yetmiş beş liradır.
O Luna Park da kurulmuş. Tam panayır olmuş ya. Ve bayram ardına gelmiş olması da çok güzel bir şey. Çocuklar şimdi harçlıklarını topladılar.
Aynen.
Bizim çocukluğumuzda da hani bayramın ikinci, üçüncü günü o seyyar mahalle arasında dolaşan atlı karıncacılar gelirdi. Oo!
Şöyle yaparız, oradan yukarıdan sağa döner aşağı ineriz, olur mu?
Heh, aşağı doğru. Tamam, olur. Ne kadar güzel şeyler yapmış. Çok güzel. Ellerinize sağlık. Oo, baksana Bahadır. En kıymetli şey galiba. Of of of. Anne. Bakın kimle karşılaştık. Bana da yazıp duruyorlar. Diyorlar hadi Kaan'a yardım et Kaan. E, bugün sabah konuştuk Bahadır'la, dedim ki derzler beş altı torba derz vardı. Şimdi derz tabancası, derz bilmem ne, o tür şeyler.
Buradan yenmez bir şey ya.
Hani kalanlara bir şekilde ya da öğretelim hani nasıl yapıyordu falan.
Ya biz aslında benim Ankara'ya gitme işim olmasaydı tam planlıyorduk yani.
Ama e, bir gün şey yapalım. Ustalar şu anda Elifli'de Hacer Hanım'ın orada çalışıyorlar.
Tamam.
Gerçi derz yapmıyor ama biraz önce bizdelerdi. Bir Ya çok tatlılar.
Vallahi.
Yani hiç şey değiller böyle, hani para karşılığı iş yapıyoruz modunda değiller. Ve iş bitene kadar bir kuruş para almadılar.
Ya, o önemli işte.
Çok önemli.
Evet, o çok önemli bir şey. İşte bizim neler çektik biliyorsun.
Ya biliyorum. Evet, doğal ürünler burada. Evet, bunlar daha doğal. <laughs> En doğalı sensin. Maşallah. Şöyle öne astım çünkü çok kalabalık. Biraz önce Kaanlarla, Kaan Gizem'le görüştük. Nevin Hanım ne kadar güler yüzlü bir kadın. Hani diyordunuz ya, görüşün, onlara destek olun. Ustalarla görüşeceklermiş zaten onlar da. Bağlantı kuracağız. Ayrıca bir günde bir araya gelip bizim bahçede bir buluşma yapalım diye sözleştik. Tabii onların bu festival boyunca burada olmaları gerekiyor. Çünkü stand açmışlar. Kendi doğal ürünlerini de orada sergiliyorlar. E kolay gelsin onlara. Bu arada da şurayı gördük. Bak bunlar yani içeriden koymuşlar pencereyi. Biz dışarıdan koyduk ki şu genişlik içeride bize kalsın diye. Ama bu da kim bilir kaç yıllık bir binadır. Çok güzel değil mi?
Ne zaman müsait olursam bir bardak su doldur.
Dikkatinizi dağıtmak istemiyorum ama.
Rica ederim. Hiç öyle değil yok.
Şimdi ora eriyecek kadar ısınıyor da eliniz yanmıyor mu diğer taraf?
E, tabii dinleyebilirim. Metal gibi değil. Yalıtımı kendi etrafında ileriye doğru veriyor cam. Trafolarda kullanılan ara malzemelerin tamamı camdır direklerde. Metal olduğu zaman iletim.
Hmm. Yani tuttuğunuz yerde çok ısı yok.
Hala buraya kadar soğuk. Soğuk yok.
Evet. Muhteşem bir iş. Ellerinize sağlık.
Sağ olun.
Baba getiriyor, baba getiriyor. Baba getiriyor, biz getiriyor.
Sanatsal hediyelik olaraktan Trendyol ve hepsi burada görebilirsiniz. Çiçek sepeti veya ötekilerinde yok.
Fiyat Gördün mü?
Evet. Oradan delik geldi.
Ha.
Ama vermemeleri lazım.
Buraya geliyorsanız arabanızı bayağı uzağa park edin. Çünkü araçlar için park yeri bulmak gerçekten büyük bir sıkıntı. Yalnız kokular çok güzel değil mi? Yani Çiçek Festivali'nin ruhuna uygun kokular var. Özellikle portakal, limon fidanlarının olduğu yerden geçerken o kokular insanı bayağı kendine doğru çekiyor. Karanfiller de çok güzel kokuyor. Bayağı büyük bir festival olmuş bu.
Evet.
Yani çiçek festivali değil sadece.
Baksana traktör, traktör tekerleğine çıkar.
Evet. Ha. Sen bayağı keşkek yedin değil mi? Ama gerçekten çok güzel yapmış keşkeği.
Evet.
Koy ver, koy ver.
<laughs> Vay, arkası da var. Ben yürüyorum. Evet, bu festivalin şampiyonu erik. Yarım kilosu otuz lira. Bir de şu müzikleri bangır bangır açmasalar çok daha güzel olacak aslında. İnanılmaz birbirine karışıyor bir de sesler. Yani gürültü, gerçekten gürültü. Keşke belediye o konuda ortak yayın yapsa da bunların hepsine bir yani güzel tatlı enstrümantal müzikler verse. Düğün salonla yan yana olan düğün salonları gibi. Merhaba. Ne kadar?
Hoş bulduk. Ne? Karpuz mu? Kavun mu? Böyle bir şey koktu ha.
Çilekler dalından
Çilek,
Ha,
buyurun.
çilek.
<laughs> çilek mi?
Bak şunlar kok.
<laughs> Bir şey koktu diyorum. Çok güzel. Şimdi
Karışık alabiliyorsun.
karışık alabiliyor. Şunlar kedi tırnağı mı?
on beş yirmi tane önce var. Evet.
Tamam.
Şeker otun var mı anne? Araya girmiş yokmuş.
Neydi şeker otunun diğer adı? Dur.
Şey, stevia.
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 Bunlar ne?
Saray patı.
Saray patı. Yaz boyunca açık kalıyor mu o da?
Evet.
Şimdi bana altı tane şey verin.
Tırnak.
Tırnak.
Kedi tırnağı. Renkleri farklı mı acaba?
Karışıktır. Mix olarak geliyor ya.
İnşallah. Evet.
Üç tane.
Bir tane begonya verin bana.
Ne? Yeşil yapraklı mı kırmızı yapraklı mı?
Yok, kırmızı yapraklı.
Burada altı tane şey var.
Bir tane sarı, bir tane de kırmızı balık ağzı.
Aslan ağzı.
Heh, aslan ağzı.
Bunlar mevsimlik mi?
Olur, olur.
Al bunu da.
Heh, bir tane de onu koyduk.
Onlar mevsimlik. Bu değil.
Tamam. Tamam değil mi? üç, altı, dokuz. Tamam. Teşekkür ederim. Madem çiçek festivaline geldik, <laughs> çiçek almak bu işin şanındandır. Gelirken almayacağım dedim. Çok çiçek var dedim ama yani şimdi festivale katkı olmalı değil mi hayatım?
Gel su iç. Tek iyi gel.
Dalyalar ne kadar? yirmi. Hı, yok. Bak ben bu genci hatırladım. Hatırladın mı?
Alankıyı'ndan.
Evet, evet. O ilacı atmaya gelmiştiniz. Alankıyı ilk çıktığımızda seni görmüştüm. Dur gene göstereyim bak.
Tamam.
Şimdi bak Alankıyı.
İki üç kere karşılaşmıştık ya, hatırlıyorum.
Hı, değil mi? <laughs> Aldık biz oradan yer.
Öyle mi?
<laughs> Evet. Şimdi Alankıyılı olduk.
Ha, iyi. Güzel. Çek verelim size.
Hmm. Çiçek şu anda çok soğuk yukarısı. Aslında aldım da bunları da naylon altına.
Soğuğa dayanıklı veririz ya.
Abla siz internet yayın yapıyorsunuz.
Fırça var.
Ben sizi izledim, takip
Eh, İzledin mi? <laughs>
Biz Alankıyı'na gittik. Hasan dedemle ilaç attık.
Ha?
O gün ablalar vardı, video çekiyor.
İlk karşılaştığım bu gençle. Şimdi YouTube'dan.
Yusuf Çayırı'nda falan siz bayağı gezmişsiniz.
Çok gezdik aradım. En sonunda bir sene sonra gittik, Alankıyı'dan yer aldık.
Evet.
<laughs> Kısmet oldu.
İzledim ben, merak
<laughs> Evet evet.
Buyur abla, hoş geldin.
Değil mi?
Sultaniye beyaz çekirdeksiz yaprağından çok güzel sarma olur.
<laughs> Çok güzel. Ellerinize sağlık. Hadi iyi günler, hayırlı işler.
Sağ olun.
Ne kadar güzel çiçekler bunlar. Hmm.
Hangisi abla?
Hepsi.
Bunlar yirmi lira.
Ha.
Yıldız çiçeği Dalya diye geçer.
yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz. Ee, olmaz.
Niye?
Hey maşallah, limonlara bak.
Yok artık. O ne? yirmi veren.
Yani. Ay şu sarı çiçekler ne kadar güzelmiş.
Buraya mı gidiyor?
Heh. Bak şu portakal çiçeğinin kokusuna baksana, limon. Bak. Oh.
Şeymiş, Satsuma, mandalina.
Mis. Satsuma. Evet.
Mandalina.
Çok güzel. Eskiden biz işte böyle telefon alıp böyle tek tek
Yani bilmeyi sevmezsiniz.
çevirirdik.
Olursa çok güzel oluyor ama üç sıra durumu iyiyse.
Tamam. Şimdi onlar gerçek değildir değil mi? Yoksa alır seni kaçarlar.
Yok yok. Yok, evlenirken takıyorlar gerçeğini.
Ha, şey model gösteriyorsun yani, bakın bunu yapacaksınız.
<laughs> Evet, ona göre gelir.
<laughs> Güzelmiş. Çok güzel. Oh. <laughs>
Sen çekim yap istiyorsan. Ya senden almadı, benden almadı. Ulan oğlum aynı banka.
Hadi burada kapatayım videoyu. Evet, gezdik dolaştık. Tanıdıklarla karşılaştık. Merhabalaştık, görüştük. Çiçek almayacağız diyorduk ama yine birkaç tane de olsa aldık. Yani maksat katkımız olsun canım.
Evet.
<laughs>
Fuara katkımız olsun.
Heh, işte o kadarlık aldık. Güzel, canlı. Yani pek çok değişik şeyler var. Sevdim. Ama iyi ki bugün inmişiz. Cumartesi sanırım çok kalabalık olur.
Evet, mümkün değil.
Evet, park yeri bulmak sorun. Bulduk bir yer koyduk. Haydi görüşürüz.
Haydi görüşürüz.
Burada sandviççiler sokağı. Ama yani bu şalvar çok güzel bir şalvar. Ani bir de takım bunlar. E zaten güzelsiniz bin kere maşallah. Diyorum size. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Yok, burası mıydı ya?
Tabii orası aşağıda kalmıştı, doğru.
Öbür yüzünden git.
En rağbet gören yer yeme içme yerleri galiba.
Ablacığım buyurun, hoş geldiniz.
Taşınıyor bak.
Ana mavi gözlü mü bu?
He?
Mavi gözlü mü? Vallahi mavi gözlü ha.
Yok, bir gözüm abi.
Allah Allah, o zaman gözüne bir şey olmuş buna. Kuzum. Oy yavrum ya.